Dörtyol Manşet YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Çekiyorum hocam.
Değerli Dörtyol Manşet izleyicileri, Mekke'de Hacı Hacı'yı bulmuş Mekke'de ya. İşte biz de bulduk Aşır Baba'yı Mekke'de. Evet Aşır Baba, hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin. Allah kazalar beladan vermeden gene görüştük, buluştuk.
Ya
Daha daha kavuşmuyor bak hocam, adam adama kavuşuyor.
insan insana. Evet.
Sen kaç gün oldu geleli?
Ben dün geldim.
Biz de ayın pazartesi günü geldim. Bir hafta oldu ben geleli.
Oo, çok güzel.
Bir hafta daha kalacağım. Ondan sonra köyüme Allah kaza bela vermeden gideceğim.
Hacı anne nasıl?
O da iyi, ilin evinde kaldı. Kim bakacak?
İyi, Allah kolaylık versin.
Ha.
Buraya seni herhalde yine bir abi gönderdi.
Aynı gönderen adam gönderdi.
Öyle mi?
Allah razı olsun da işler rast gelsin de Allah datsın datsın dökülmesin, incelsin desin kopmasın.
Tamam, inşallah. Evet, ona buradan bir şöyle bir el sallayak.
Allah hürü kızlarıyla yoldaş eylesin.
Dua ediyoruz ona. Evet, şu dört yola da bir mesaj.
Dört yolda kardeşlerime de tüm din kardeşlerime büyüklerin ellerinden küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Allah'a emanet olsunlar, işleri rast gelsin, onları da Kabe'leri bekliyorum. Allah askerlerimize, polislerimize zaval vermesin.
Amin.
Allah şehit ailelerimize bol bol peygamber sabrı versin.
Amin.
Allah ayaklarına taş değdirmesin.
Evet,
Ümremize de dedim ya.
Umre'ye Kazım Hoca ile gelinir.
Ümreye Kazım Hoca ile gelinir.
Diğerlerini onlar duymazlar. <laughs> Hadi selam ediyoruz.
Tüm Türkiye'ye buradan selam söylüyorum. İşleri rast gelsin, anaları babanın nur içinde yatsın.
Amin.
Dörtyol Manşet YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız.